Hepimiz hemen hemen her gün okuduğumuz bir sure-i celileyi sizlere hatırlatmak istiyorum. Elem Tera Keyfe suresi. İşte Ebrehe Kabe'yi yıkmak için Yemen'den, San'a'dan geliyor ve Rabbimiz bu durumu anlatıyor. Elem tera keyfe feala rabbuka bi ashabil fil. Ey Resulüm, görmedin mi Rabbin fil sahiplerine ne yaptığını? Elem yec'al keydehum fi tadlil. Onların Kabe'yi yıkma hedeflerini boşa çıkarmadı mı? Ve arsale aleyhim tayran ebabil. İşte bu ayetin üzerinde durmak istiyorum. Ve arsale gönderdi. Ve arsale aleyhim onların üzerine gönderdi. Ne gönderdi? Tayran kuş, ebabil sürü sürü kuşlar gönderdi. Şimdi bunu nasıl anlayacağız? Rabbim Allah Celle Celaluhu şimdi fil olan hayvanlara karşı başka bir hayvanı veya başka bir gücü kullanmadı da göklerden niye bahsetti? Yani göklerden serçe gibi ufacık bir hayvanı en büyük hayvana karşı gönderdi. Bunun sebebi nedir? Özellikle gökten gönderdi. Yukarıdan gönderdi. Bunun manası nedir? Yani biz Müslümanlara şu mesajı vermektedir. Yani sizler gökten savaşacak savaş teknolojileri icat etmeniz lazım. Yani yukarıdan atacağımız, yukarıdan düşmanımızı imha edeceğimiz savaş teknolojilerini mutlaka bulmamız lazım. Yani yukarıdan atacak, gökten atacak. Yani Rabbimizin mesajı bu. Yani bizler ebabil kuş dediğimiz o kuşu kuş olarak algılayamayız. Ne olarak algılayacağız? O kuşu uçak olarak algılayacağız. Peki o kuşun ayaklarında, gagalarında olan taşları ne olarak algılayacağız? Onları da bomba olarak algılayacağız. Onları füze olarak algılayacağız. Ayetin devamında ve arsal aleyhim tayran ebabil, biz onların üzerlerine sürü sürü kuşlar gönderdik. Sonra tarmihim bihicaretin min siccil. Tarmihim atıyorlardı. Bihicaretin. Hicar ne demek? Taş. Nasıl bir taş? Min siccil.
Bir takım işlemlerden geçirilmiş taşlar. Bildiğimiz taş değil. Yani o taşlar ne olmuş? İşte bomba olmuş. O taşlar ne olmuş? Değişikliğe uğramış. Bomba, artık aklınıza neler geliyorsa. Ondan sonra termihim bihicaretin min siccil fec'alehum ke'asfin me'kul. O taşlar kime değdiyse böyle yaprak gibi delik deşik etmiş. Veya kime değdiyse yerin 2 metre altına, 3 metre altına girdirmiş. Kime değdiyse o vücudu delik deşik etmiş. O vücudu hasta etmiş. O vücudu su gibi kanını, suyunu, irinini akıtmış. Vücudu parça parça eritmiş. İşte burada bu bilgiyle Rabbim aslında bu teknolojiyi icat etmemizi, bulmamızı istemiş. Yani bizler özellikle yukarıdan, gücün yukarıdan olmasını istemesinin sebebi, manası şudur. Göklere hakim olan yerlere de hakim olur. Mesele bu. Göklere hakim olmamız lazım. Bu ayeti böyle kuru kuru elem tera keyfeyi okuyup da sadece ebabil kuşunu anlamamız doğru değildir. Demek ki gökten saldıracak bir teknolojiye sahip olduğumuz zaman bu ayeti hayatımıza uygulamış oluruz. Yani o bir takım taşları işlemlerden, bombalardan, füzelerden parçalayıcı bir duruma getirdiğimiz zaman, savaş teknolojisine sahip olduğumuz zaman ancak bu sureyi, bu ayeti hayatımıza hakim kılmış oluruz. Bakınız Kur'an-ı Kerim'de o Belkıs'ın kıssasında Hazreti Süleyman Belkıs'ın tahtını kim getirecek buyuruyor. Orada yardımcılarından biri, efendim siz yerinizden kalkmadan onu getirebilirim buyuruyor. Hayır diyor, çok uzun bir zaman. Orada vezirlerinden biri, yardımcılarından biri, ilkini söyleyen cinlerden biri. Yani siz yerinizden kalkmadan onun tahtını getiririm. Uzun bir zaman olarak görüyor. Yardımcılarından biri, vezirlerinden biri Asaf ismi. Diyor ki efendim diyor, siz göz açıp kapanıncaya kadar Belkıs'ın tahtı hemen yanınızdadır. Ve gerçekten de o taht hemen onun yanında olmuş oluyor. İşte bu da bir teknoloji. Bu Kur'an-ı Kerim'de açık bir şekilde bildirilmektedir. Ve Kur'an-ı Kerim'in buna benzer bir takım bilgileri araştırılması Ve buna göre uygulanması gerekiyor. İnanınız kafirler bunu uyguluyor. Yani kafirler bu teknolojide başarılı olmalarının nedenlerinden biri de budur ki müsteşriklerden birisi öyle diyor. Biz bomba olsun, işte buna benzer patlayıcılar olsun, hep bizim ilham kaynağımız Kur'an-ı Kerim'deki Fil suresidir. Buna benzer bilgiler birçok ayeti kerimesinde bulunmaktadır. Kur'an'a uyulmayan bir hayatta sıkıntı yaşadığımız gibi Allah korusun sonsuz ahiret hayatımızda bedbaht olur. Rabbim Allah Celle Celaluhu razı olduğu bir dünya hayatını yaşamayı hepimize nasip eylesin.